Merhaba arkadaşlar, Tığ Oyaları Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emekler için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayalım. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu da aktif hale getirerek çekmiş olduğum videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Evet, yine iğneden tığa bir model arkadaşlar, bakın. Şöyle lacivert zemin üzerine kırmızı ve mavi çiçeklerin üzerine minik minik modeller yapılmış. Ben de sizlere bu iğne oyası modelini tığa çevirdim. Şu şekil oldu. Evet. Biz de bu şekilde bir model hazırladık. Şöyle birebir aynısını yaptık arkadaşlar. Çimenindeki bu bir büyük bir küçük kirpikleri de bu şekilde hazırladık. Bakın bu da lila renkli olan modelimiz. Birebir aynısını bu şekilde tığa çevirdim. Çok da hoş oldu. Çıtı pıtı oldu. Şöyle bir de sallantılı haline bakalım. Yapımı da bir o kadar kolay. Hem iğneden tığa model olarak hem de yapımı kolay. Çıtı pıtı modelden hoşlananlar için zarif bir örnek çıkardık. Evet, şimdi modelimizin anlatım kısmına geçelim arkadaşlar. İlk önce şöyle tülbent kenar tığlama işlemini hazırlıyoruz. Şimdi ilk başlar gibi başlıyoruz. Bakın tığ battığımızın içine ipimizi sık iğne ile sabitledik ve üçer zincirden buraya dokuz tane tığ battı yaparak başlıyoruz. İlk başlarken aynen bu şekilde başlıyoruz. Bakın. Tığ battığımızın içine sık iğne ile sabitledik ve üç zincir çekerek dokuz tane tığ battı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. Şöyle sabitledim. üç zincir sıradaki tığ battına bu şekilde bakın dokuz tane hazırladık bu ara mesafesi olarak ve bir zincir çekerek şöyle ters tarafına döndüm. Hemen yanındaki tığ battıya girip sık iğne ile sabitliyorum. Buraya bir yuva için tümseklik oluşturdum. dört zincirimi çektim. Hemen yanındaki tığ battıya giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. dört zincir bizim yuvamız olacak. Bir zincirimi çektim, düz tarafına döndüm. Sık iğne ile sabitledim. Bu sık iğne de kirpiğimizin güzel durmasını sağlıyor. yedi zincir çekiyorum. altı ve yedi. İpimi güzelce esnettim ve zincirleri de sıkı sıkı çekerek buraya güzel bir çimen yapıyorum. on bir zincir.
yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Ve yine dört zincirli yuvanın içine sabitliyorum. Bakın bir büyük bir küçük olarak kirpikler hazırlayacağız. yedi zincir. beş, altı ve yedi. Yanındaki yuvanın içine kapattım. Evet. Şimdi sıra büyük zincir ve için on bir tane zincir çekmekte. altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir zinciri çektim, kapattım. Ve yedi zincir, beş, altı ve yedi. Hemen bu dört zincirli yuvaya kapatıp sabitliyorum. Bakın bir küçük bir büyük olarak buraya beş tane kirpik yaptım. Ee, küçük zincirimiz yediden, büyük zincirler de on bir zincirden oluşan bu şekilde beş tane kirpiği hazırladım ve şimdi dalımızı yapalım. Yaprak olarak da sayılır arkadaşlar bu kirpikler. Yan kenarında şöyle e, dönüş yaptım. Tığ battımın içine sık iğne ile girdim. Dibine değil de yanındakine, hem de tığ battı seviyesine inmiş oldum. Şöyle üç zincir çekerek üç tane tığ battı yapıyorum. Dalımla bu kirpiklerimin arasına üç zincirimi çektim, sabitledim. üç zincir sıradaki şöyle tığ battıya sabitledim. Bakın bu çiçekle dalımızın arasına üç tane tığ battı yaptık. yedi tane zincir çekiyorum. Şöyle ters tarafından sabitleyeceğiz. Bu yapmış olduğumuz on bir zincirden uzun dalın içine sık iğne ile sabitledim. Bu sık iğne yuvamız olacak. yedi zincirden üç tane kirpik yapacağız. yedi zincirimi çektim. Hemen bakın sık iğnemin şöyle ortasından buraya sabitliyorum. İlk kirpiğimiz. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bunlar da çiçeğimiz için dal oluşturacak arkadaşlar. Bu üç kirpik. Şimdi ikinci yedi zincir. dört, beş, altı ve yedi. Yine sık iğnenin şöyle üzerine kapattık. Sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir. Şöyle göstereyim bakın. üç tane yedi zincirden buraya kirpik yaptık. yedi zincirden de dal oluşturduk. Aşağıya da yedi zincirle iniyorum. Dönüş yaptığımız tığ battının içine bakın.
Şöyle uzun bir dalla yukarı çıktık. üç tane kirpikle de çiçeğimiz için yuva hazırladık. Şimdi bir, iki, üç zincir. Aynı ilk baştaki sıraya döndük. Yani dokuz tane buraya bu şekilde tığ battı yapacağız. üç zincirimi çektim. Şöyle tığ battımı üç zincir, tığ battı, üç zincir. Toplamda dokuz tane olacak. dört oldu. Şöyle beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane bu şekilde tığ battı yaptık. Bir zincirle dönüş yapıyorum. Şimdi bu yaptığımız çimeni yapacağız. Hemen tığ battığımızın içine sık iğne ile sabitledik. bir, iki, üç ve dört zincir. Buraya yuva hazırladım. Bir zincirle yuvanın içine sık iğne ile dönüş yapıyorum. Şimdi yedi zincir çekerek kirpik oluşturacağız. Kapatıyorum. on bir zincir. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on bir. yedi zincir. Kapattım. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Evet, bir büyük bir küçük kirpik olarak beş tane buraya kirpik yapıyoruz. yedi zincir kapattım. Büyükler on bir, küçükler de yedi zincirden oluşuyor arkadaşlar kirpik sayımızın zincir sayısı. Şimdi bakın şöyle göstereyim tekrar. Bu şekilde oldu. En sonunda bu dönüş yaptığım tığ battımın içine sık iğne ile girdim. Hem bu kirpiğimi son yaptığım kirpiğin aşağı meyletmesini sağlıyor. Hem de tığ battı seviyesine inmiş oldum. Şöyle üç zincirden üç tane tığ battı. üç zincir, bir, iki, üç zincir, üç tane tığ battı yaptık. Şimdi dalımız için yedi zincir çekiyorum. altı ve yedi. Şöyle döndüm. Bakın bu on bir zincirden oluşan yere bu sık iğneyi fazla arkadaşlar e, kapatmayın. Çünkü yuva olarak kullanacağımız için fazla gerdirmesin. Şey, batarken zorlamasın. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincirimi çekerek dönüşümü yapıyorum. Ve bu sık iğnenin üzerine yedi zincirden üç tane kirpik yapacağız. Bakın. Şöyle tekrar kapatalım.
Bu bir. bir, iki, üç, dört, altı ve yedi. Şöyle kapatıyorum. üç, dört, beş ve yedi. Evet, üç tane kirpiği bu şekilde dalımızın üzerine yaptık. yedi zincirle aşağı iniyorum. Bu dalımızın içine indik. Yine dokuz zincirden tığ battı mesafesi yapacağız ve bu şekilde arkadaşlar çimenini yaparak devam edecek. Hemen şu dokuz tane tığ battı yapıp geleyim. Evet, çimeni hazırladık bu şekilde. Şöyle ters tarafına çeviriyoruz yuvaları kurmak için. Hemen ilk bu yedi zincirli kirpikten ipimi sabitliyorum ve yedi zincir çekiyorum. beş, altı ve yedi. Hemen ortadaki kirpiğe kapattım. Bu birinci yedi zincirli yuvamız. Yine yedi zincir. dört, beş, altı ve yedi. Bu da şöyle en baştaki bu şekilde bakın. üç kirpiğin üzerine iki tane yedi zincirden yuvayı hazırladık. Şöyle bir zincirle düz tarafına dönüyorum. Buraya sık iğne ile sabitliyorum. Yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Başlarda iki sık iğne yapıyorum. beş zincir. Buraya kapattım. Hemen yanına bir sık iğne yapıyorum. Yine beş zincir. Buraya aynı yere ikinci kirpiği yapıyorum. Aralarına birer sık iğne yapıyorum. Şöyle beş zincir. Evet, üç tane aralarında birer sık iğne olmak şartıyla üç tane kirpik yaptım. Sonlara iki sık iğne yapıyorum bakın. bir ve iki. Yine geçiş için iki tane sık iğne. bir ve iki. Bu şekilde bakın. beş zincir kapattım. Arasına bir sık iğne, beş zincir. Şöyle arasına bir sık iğne, yine beş zincir. Kapatıyorum. üç tane kirpik oldu. Bakın birer zincir, birer sık iğne çekerek arasında. Şimdi bir ve iki tane sık iğne yapıyorum. Bir tane de burada yeşil yuvanın içine şöyle giriyorum. Sonra üzerine bir zincir çekip Bu şekilde. Bakın hem de ip arkada kalmış oldu. İpimi kopardım. Şöyle çıtırıklı pıtırıklı bir model hazırladım. Bir tane de sarı renkten yapalım arkadaşlar. Evet, şöyle ters tarafına çeviriyoruz. İlk kirpiğin içine giriyorum ve sık iğne ile buraya sabitliyorum. yedi tane zincir çekiyorum. yedi zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, şöyle bir zincirle düz yüzüne döndüm. Bakın üç kirpiğin için iki tane yuva hazırladık. Baştan iki sık iğne, bu bir, bu da iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Kapatıyorum. Hemen yanındakine bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki, hemen yanındakine bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, bakın aralarına birer sık iğne, fakat sonlara iki sık iğne yapıyoruz. Diğer yuvaya geçiyorum. Şöyle bir ve iki sık iğne. Evet, bakın bu şekilde oldu sarı rengimizde. Böyle çıtırıklı bir model hazırladık. Kapatıyorum. Yanına bir sık iğne, beş zincir, bir kirpik, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen sık iğne ile sabitliyorum. Bakın sona geldiğimiz için sonda iki sık iğne yapıyorum. Şöyle yeşil yuvaya da giriyorum. Hem bu ipim arkada kalıyor hem de aşağı meyilli güzel duruyor. Koparmadan önce muhakkak dibine bir tane sık iğne. Şöyle hem sökülmesin diye. Bakın. Şu ipleri temizleyip hemen geleyim arkadaşlar. Evet. Yapmış olduğumuz modelimiz de bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Çıtı pıtı birebir aynısı oldu sizler için hazırladım. Çok da güzel oldu. Şöyle hepsini bir arada da göstereyim karşıdan. Şöyle bakın, ütüye de gayet uygun. Hep zincirden oluşuyor. Zaten zincir bilen herkes bu modeli yapar. Çok güzel bir çıtı pıtı duruşu oldu. Tülbentinizin içindeki çiçeklerden aynı gösterdiğim modelde mavi kırmızı çiçekler vardı. O şekilde de yapabilirsiniz. Sadelerin üzerine de istediğiniz renklerden bu şekilde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar.
Sizler de emeklerim için beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.